Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Bu videomda da sizlere dansöz patiğimi nasıl süsledim onu göstereceğim arkadaşlar. Bu bitmiş olanı, bu da süslenecek olan patiğimiz. Şuradan başlayalım arkadaşlar. İğne ipliğimizi taktık. Bir şöyle tutturalım. Çıkabilir, ağır olanlarda durmuyor fazla. Arkadaşlar bana abone olup beğeniye de basarsanız çok sevinirim. O güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bu ve bunun gibi yeni modeller görmek istiyorsanız kanalımda çeşit çeşit patik modelleri var arkadaşlar. Ziyaret edebilirsiniz kanalımı. İkişer sefer dikiyorum arkadaşlar, sağlam olsun diye. İpliğimiz düğümlendi.
Bunu böyle buraya kadar yapacağım arkadaşlar. Sonra buralara geçeceğim. Burayı bitirdim arkadaşlar. Şimdi bu düğmesini de yapayım. Buna uygun bir düğme bulamadım arkadaşlar. Ben de bu işlemi yaptım. Çok da güzel oldu. Size de bir fikir olur inşallah. Beyaz bir eski düğmelerim vardı. Onlardan beyaz bir düğme buldum. Bir iki tane yani. Birisini de öbürküne yaptım. Böyle üzerine boncuk diktim arkadaşlar. Yanlış yaptım. Boncuğu önceden takmışım arkadaşlar. Üstüne çıkmam lazım. Şimdi buraya yapıyorum. üç tane de yeterli olacakmıştı ama ben dört yaptım arkadaşlar. Buradaki dört tane.
İpliğimizi düğümlettirelim. Kestim böyle. Şimdi düğmemi takacağım. Böyle bir düğme yaptım arkadaşlar. Şöyle takıyorum. Çok da şık oldu bence. Sizler de beğenirsiniz inşallah. Şimdi şuradakilere geçelim. Üç tane bu kısa bacağı yaptım. İpimi şimdi keseceğim arkadaşlar. Bu az kaldı. Tekrar ip takacağım iğneme. Buradan devam ediyorum arkadaşlar. Buraya da altı tane boncuk yapmışım.
iki, dört, altı buraya yeterli. İpimi koparmıyorum. Buradan yukarı götürdüm ben arkadaşlar. Şuraya bir düğüm atalım, uzamasın ipimiz. Şöyle patiğin içinden götürüyorum. Buradan çıkıp buraya devam edeceğim. Ben böyle sıklıkta yaptım arkadaşlar. Siz yaparsanız daha sık, daha seyrek de yapabilirsiniz. Böyle bunu da devam edeceğim arkadaşlar. Başka bir işlem yok zaten, gördüğünüz gibi boncukları dikiyoruz.
Buraya da şöyle benim metreli aldığım boncuklarım var, taş boncuklarım var arkadaşlar. Benim takip ediyorsanız görüyorsunuzdur. Patiklerime süs yapıyorum. Bu da buraya çok uydu. Bunu da böyle buraya dikiyorum. Sizin böyle bir şeyiniz yoksa boncuklardan bir süsleme yapabilirsiniz, aynı boncuklardan.
Aynı şekilde bu tarafını da dikeceğim arkadaşlar. Patiğimizin süslemesi böyle. İnşallah size faydalı bir videom oluyordur yine. Buraya devam edeyim. Böyle oldu arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Videomu beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.